Günaydın. Endeks dünkü işlemlerde yüzde bir virgül yirmi sekiz değer kaybederken kapanış dokuz bin altmış iki virgül otuz altı ile günün en düşük seviyesinden gerçekleşti. Çarşamba günkü işlemlerde en yüksek dokuz bin iki yüz otuz altı test edilirken toplam işlem hacmi yüz otuz bir milyar T L oldu. Bankacılık endeksi yüzde iki virgül sıfır beş, sanayi endeksi yüzde sıfır virgül altmış beş değer kaybetti. BIST yüz endeksine dünkü işlemlerde puan bazlı en çok desteği Tüpraş, Pegasus, Egean, Bera, Migros sağlarken Akbank, Türk Hava Yolları, Aselsan, Sabancı Holding ve Koç Holding endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST yüz endeksinde dokuz bin iki yüz direncinin üzerinde kalıcılık sağlanamaması ile başlayan satışlar dokuz bin yüz altmış iki altında hız kazandı. Psikolojik destek olarak takip ettiğimiz dokuz bin yüz aşağı yönlü geçildi. Endeksin yeni güne tepki alımlarıyla başlamasını bekliyoruz. Geri çekilmelerin devam etmesi halinde dokuz bin ve sekiz bin dokuz yüz elli seviyeleri takip edilebilir. Yukarı yönlü hareketlerde dokuz bin yüz, dokuz bin yüz elli direnç bölgesi üzerinde tutunumlarda yükseliş ivme kazanabilir. Teknik takip listemizde bugün Arçelik, Tüpraş, Turkcell ve T A V Havalimanları yer alıyor. Bugün küresel piyasalarda A B D çekirdek kişisel tüketim harcamaları verileri ve askıdaki konut satışları, Almanya'da tüfe verileri izlenecek. Yurt içinde ise iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek dönemine ilişkin büyüme verileri takip edilecek. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.